Hayır. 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 Hayır.
Yüzbaşım, yüzbaşım gelin.
Bırak. Bırak.
Durun lütfen.
Bırak onu.
Yüzbaşım ne olur.
Bırak. Bırak, yapılır mı lan bu? Allahsızlar. Yapılır mı? Bırak. Ölmemiştir. Alın onu oradan. Ölmemiştir. Al onu. Bırak.
Kurt Bey durun.
Neyse.
İyi misin evlat?
Böldüm. Kusura bakmayın.
Biraz ara vermek ister misin?
Gerek yok.
Dalıp dalıp gidiyorsun. İstersen çıkıp biraz temiz hava al.
Yürürken, dururken, uyurken, yerken, hava alırken fark etmiyor. Gördüğüm an aklımdan gitmiyor.
Hepimiz aynı durumdayız evlat. İçimizi soğutacak tek şey bunu yapanları bulmak.
Altay'ın Neslihan Başkan'ı bulduğu gece bu adam mezarlıktan çıkarken fotoğrafları çekilmiş.
Katilin bu adam olduğunu mu düşünüyorsun?
Emin değiliz. Ama bunun için geçerli nedenlerimiz var.
Kraliçeyle görüşüyordu.
Kimliğini belirleyebildiniz mi?
Maalesef başkanım, yüz tanıma sisteminden eşleşen herhangi bir kimlik çıkmadı. Yabancı uyruklu olabilir. Ayrıca burada herhangi bir suça da karışmamış.
Havalimanı kayıtları?
Henüz bir şey çıkmadı. Ama bu kadar uzun sürmesi demek...
Anladım. Ülkeye başka yollardan girdiğini gösteriyor.
Kimliğini bilmemize gerek var mı?
Nasıl yani?
Tetiği kimin çektiğini bilmiyoruz. Ama kimin emir verdiğini biliyoruz.
Altay haklı. Bugünden itibaren kraliçenin bize getireceği bilgilere hiç ihtiyacımız yok. Türkiye üzerine planladığı kötülükleri gizlemek için gösterdiğimiz stratejiyi değiştirmek için hiçbir beis yok. Eğer ondan bir şey öğrenmemiz gerekiyorsa tutsağımızken de öğrenebiliriz.
Bu demek oluyor ki
Kraliçeyi alıyoruz.
o zaman Amerika'yı karşımıza almış oluruz.
Onlara da bir çift lafım var.
İsterseniz en yakın zamanda bir görüşme ayarlayabilirim.
Çoktan ayarlandı. Birazdan huzuruma çıkacaklar. Artık oyun bitti evlat. Onlar bizden bir alırsa biz onlardan 1000 alırız. Bedeli ne olursa olsun kraliçe alınacak. Altay, bu şanlı görev en çok senin hakkındır.
Büyük bir zevkle. Emredersiniz başkanım.
Ejder ne olacak?
Altay kraliçenin nefesini keserken Korkut da ejderin icabına bakacak. Ama her şey sakince olmalı. Koordinasyonu kaybedip duygusal hareket etmemeliyiz.
Merak etmeyin. Kraliçenin gözünün içine bakarak hesap sormadan ölüm bana haram.
Allah yar ve yardımcın olsun evlat.
Altay bu son yaşananlardan çok etkilendi başkanım.
Kolay değil. Bu savaş sevdiği herkesi elinden aldı.
Peki böyle bir durumda kraliçeyi almak için onu göreve göndermek...
Altay'ın durup acı çekmeye değil, yeni bir savaşa ihtiyacı vardı. Ve ben ona o savaşı verdim. Başka türlü bundan kurtulamaz.
Biz de her türlü desteği yapacağız başkanım.
Uzay,
Buyurun başkanım.
Altay meselesinde verdiğim kararın ne kadar doğru olduğuna dair hiçbir şüphem yok. Ama her şeye rağmen kontrol edilmeli ve en iyi şekilde yönlendirilmeli.
Başkanım, şimdi görev devri bilgisi için...
Şu an itibariyle devraldım Uzay.
Emredersiniz başkanım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Hiç merak etmeyin.
Yapacağına eminim. Altay ne kadar muhafızsa sen de bu harekat merkezinin beynisin.
Sizi utandırmayacağım.
Diğer mesele, Albay Nazım ne durumda?
Maalesef. Ekip gece gündüz parçaları birleştirmek için çalışıyor ama henüz bir sonuç çıkmadı.
Sığınak olarak kullandığı ev. Ondan bir şey çıktı mı?
Sadece projeyi hayata geçirmek için gerekli olan belgeler. Sanki onları bizim için oraya hazırlamış, sonra da sırra kadem basmış gibi.
Gel.
Başkanım, beklediğiniz misafirler geldi, odanıza aldık.
Tamam.